Evet, şimdi bu videomuzda ise Atatürk'ün kişilik özelliklerine geçelim ve Atatürk'ün askeri hayatını inceleyelim. Kişilik özelliklerinden başlayalım. Niye burada bu videomuzda bu konudan başlıyoruz arkadaşlar, onu da söyleyelim. Savaşlarda Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerini göreceğiz. Örneğin ileri görüşlülüğü. İleri görüşlülük dediği zaman LGS'de veya sizin denemelerinizde, soru bankalarınızda çözdüğünüz sorularda karşınıza gelen bu kişilik özelliklerinde arkadaşlar birçok açıklaması var tabii ki. Siz bu paragraflara baktığınızda ileri görüşlülüğünü gördüğünüz zaman şunu düşüneceksiniz. Olacak olayları önceden kestirebilmesi. Sabırlı ve disiplinli olması Mustafa Kemal'in bir diğer kişilik özelliği. Açık sözlülüğü. Açık sözlülüğü dediğimiz zaman da aslında doğruyu söylemekten çekinmemesi. Doğruyu söylemekten, her zaman doğruyu söylemekten geri durmuyor, sakınmıyor kendisini ve doğruları söylüyor. Vatan ve millet sevgisi, idealistliği. En çok karıştırdığınız kavramlardan bir tanesi bu idealistlik. Neden bu kavramı karıştırıyorsunuz onu da söyleyelim. Yani idealist dediği zaman hedeflerine ulaşabilmek için her şeyini ortaya, varını yoğunu ortaya koymasından bahsediyor aslında. Hedeflerine ulaşabilmesi, hedefleri doğrultusunda çalışması. Evet, çok yönlülüğüne geçelim. Çok yönlülüğü de çok karıştırıyorsunuz. Çok yönlülüğü dediği zaman da arkadaşlar çok cepheliliği, çok yönlülüğü. Evet, bunu yazmam gerekiyor. Bir diğer ismi çok cephelilik. Çok cephelilik. Ne demek çok yönlülük, çok cephelilik onu da söyleyelim. Hani deriz ya 10 parmağında 10 marifet. Yani Mustafa Kemal hem çok iyi bir asker, hem çok iyi bir komutan, hem çok iyi bir devlet adamı, hem matematik alanında kitaplar yazmış birisi, hem tarihe olan ilgisi, sanata olan ilgisi, bilime olan ilgisi, hem devlet yöneticisi olması. Birçok alanda kendisini geliştirmiş bir insan. Eğer paragrafta size birçok alandaki gelişmesinden bahsediyorsa size Mustafa Kemal'in çok cepheliliğinden, çok yönlülüğünden bahsedebilirsiniz. Gerçeği arama, hakikati arama gücü. Mustafa Kemal olaylar karşısında soğukkanlı kalıp gerçek nedenleri öğrenene kadar bekliyordu.
Kendisine bir olay anlatıldığı zaman bu işin gerçek nedenini araştırıyordu. İyi kalpliydi. Eğitime önem veriyordu. Sanatı seviyordu. Sanatı, sanatçıyı seviyordu, destekliyordu. Yöneticiliği, devlet yönetiminde çok etkili birisiydi. İnsanlara yol gösterirdi. Bu da onun rehberliğini gösterir. Ümitsizliğe yer vermezdi. Yani olaylar karşısında yenilgiyi kolay kolay kabul etmezdi, pes etmezdi. Ümitsizliğe yer vermez, sürekli çözümler arardı. Doğal olarak sorunlara karşı da çözümcü davranırdı. Kişilik özelliklerini geçtikten sonra Mustafa Kemal'in askeri hayatına giriş yapalım. Evet, ilk görev yerinden başlayalım. Suriye Şam 5. Ordu. Buraya kurmay yüzbaşı olarak atanmıştı. Atandığı yerde Suriye'de, yani Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu. Milli duygularla, Türk milliyetçiliğiyle gittiği Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu fakat tutunamadı. Neden? Çünkü Suriye Şam'da çoğunluk Araplardı. Araplar Türk milliyetçiliğini destekleyen Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni desteklemedi. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması onun liderlik, teşkilatçılık, yöneticilik ve vatanseverlik gibi kişilik özelliklerini ortaya çıkarmaktadır. Birinci görev yerinden sonra ikinci görev yerine tayin oldu. İkinci görev yeri Manastır 3. Ordu'dur. Fakat Manastır 3. Ordu'ya gittiğinde görevini direkt orada gerçekleştirmedi. Görevini gerçekleştirmek için Selanik'e gönderildi. Selanik'e gönderildiğinde Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin ikinci bir şubesini burada açtı ve ülkenin birçok yerinde bu cemiyetin şubelerini açtı. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti Selanik'te daha çok destek gördü ve büyüdü. Hatta bir süre sonra İttihat ve Terakki Cemiyeti Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin kendisine katılmasını istedi. Mustafa Kemal bunu kabul etti. İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne katıldı. Fakat bir süre sonra 31 Mart vakası yaşanınca hemen zaten akabinde görüyorsunuz ikinci olayımız Mustafa Kemal'in 31 Mart vakasında yer alması. 31 Mart vakası başlayıp İttihat ve Terakki Cemiyeti meşrutiyet yönetiminin bozulmaması için Sultan II. Abdülhamit'i tahttan indirince fikir ayrılığına düşmeye başladılar. Çünkü asker devlet yönetiminde yer almamalıydı ve İttihat ve Terakki Cemiyeti'nden ayrılma kararı aldı.
<clears throat> 31 Mart vakasında nasıl bir görev yaptı? Padişah yanları, yani meşrutiyet karşıtları isyan çıkardı. Biz meşrutiyet istemiyoruz. Biz monarşi istiyoruz. Padişahımız bize yeter şeklinde isyan çıkarınca Selanik'ten İstanbul'a harekat ordusu yola çıktı. Mustafa Kemal bu ordunun kurmay başkanıydı. İstanbul'a gelindi, isyan bastırıldı. Padişah tahttan indirildikten sonra fikir ayrılıkları yaşanmaya başladı. Fakat Mustafa Kemal'in meşrutiyeti destekliyor olması onun yenilikçi ya da inkılapçı bir yapıya sahip olduğunun göstergesiydi. Evet, inkılap ne demek? Hemen yeri gelmişken bunu da söyleyelim. Yenilik demek. Üçüncü katıldığı bir olay ise Picardy manevraları. Bu Fransa'da düzenlenen bir organizasyon. Oradaki askeri tatbikatlara katıldı Mustafa Kemal ve bu tatbikatlarda gözlemci olarak yer aldı. Tatbikatlar sırasında aslında gelecekte hava kuvvetlerinin önemli bir rol oynayacağını söyledi. Bu onun yeniliğe açık olduğunu, gelişime açık olduğunu ve ileride hava kuvvetlerinin bu kadar öneme sahip olacağını vurgulayarak ileri görüşlülüğünün bu tarz kişilik özelliklerinin ortaya çıktığı bir yerdir. Bir sonraki yer aldığı olay ise, askeri olay ise Trablusgarp Savaşı. Trablusgarp neresi? Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki son toprağı. Evet, Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki birçok toprağı İngiltere ve Fransa'nın sömürgesi altına girmişti. Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp ile, yani bugünkü Cezayir taraflarında bulunan Trablusgarp ile kara bağlantısı kalmamıştı. Kendi toprağı oradaydı fakat kara bağlantısını İngiltere ve Fransa'nın sömürgesi olan ülkelerden geçerek sağlayabiliyordu. O dönemde siyasi oluşumunu tamamlamış olan devletlerden İtalya, sömürgecilik hareketlerine başlamak için en uygun yerin Trablusgarp olduğunu düşündü. Ve Trablusgarp'a saldırdı. Osmanlı Devleti Trablusgarp'ı koruyamayacağını biliyordu. Çünkü Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp ile kara bağlantısı kalmamıştı.
Osmanlı-İtalya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti ordu gönderemezdi kara üzerinden. Osmanlı donanması ise çok zayıftı. İtalyan donanması Osmanlı donanmasını daha karaya çıkmadan batırabilirdi. Bunun üzerine Mustafa Kemal ve birkaç subay arkadaşı gönüllü olarak Trablusgarp'a gitme kararı aldılar. Bunu devlet yönetimine bildirdiklerinde devlet yönetimi bu durumu kabul etti. Gönüllü olarak Trablusgarp'a gitmesi onun vatanseverliğini gösterir arkadaşlar. Gönüllü olarak Trablusgarp'a gitmesi onun vatanseverliğini gösterir. Trablusgarp'a gitmek için kılık değiştirdi. Gazeteci Şerif Bey olarak Trablusgarp'a gitti. Derne, Tobruk, Bingazi, Trablus gibi bölgelerde yerli halkı örgütleyerek İtalya'ya karşı müthiş bir savunma örneği gösterdi. Yerli halkı burada örgütlemesi onun örgütleyici veya teşkilatlandırıcı özelliğini gösterir. Teşkilatlandırıcı, teşkilatçılığı, örgütleyiciliği gibi kişilik özelliklerini gösterir. Derne ve Tobruk'ta müthiş bir savunmayla karşılaşan İtalya, Osmanlı Devleti'ni 12 adayla tehdit etti. Ya 12 adayı verirsin ya Trablusgarp'ı alırız şeklinde. Bu sırada Balkan Savaşları'nın da başlaması üzerine Osmanlı Devleti 3 cephede birden savaşabileceğini düşünmedi ve Trablusgarp'tan vazgeçme kararı aldı. İtalya ile Uşi Antlaşması'nı imzaladı ve savaştan çekildi. Uşi Antlaşması'yla Trablusgarp'ı İtalya'ya bıraktı. Fakat İtalya söz verdiği üzere 12 adayı Osmanlı Devleti'ne geri vermedi. Osmanlı Devleti Uşi Antlaşması'yla Trablusgarp'tan oldu. Fakat aynı zamanda 12 adayı da İtalya'ya karşı kaybetti. Mustafa Kemal'in bireysel başarılarından ötürü kendisine binbaşı rütbesi verildi. Ve Trablusgarp'tan geri çağrıldı. İstanbul'a geri döndü Mustafa Kemal. Fakat görevi henüz bitmemişti. Bu sefer Balkanlara gönderildi. Evet, az önce Trablusgarp'ı anlatırken size Balkan Savaşları'nın başladığını söyledim. Balkan Savaşları başladığında ben burada direkt devletleri yazmamışım. İsterseniz şöyle belirteyim. Birinci Balkan Savaşları'nda hangi devletler var? Yunanistan, Bulgaristan, Özür dilerim. Sırbistan ve Karadağ. Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan ve Karadağ arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne karşı Fransız ihtilalinin de etkisiyle ayaklanmaya başlamıştı. Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti Balkanlardaki Edirne, Tekirdağ, Kırklareli, Dimetoka gibi topraklarını kaybetmişti. Mustafa Kemal İstanbul'a çağrıldığında İkinci Balkan Savaşı yaşanıyordu. Mustafa Kemal'i İkinci Balkan Savaşı'nın yaşandığı bölgeye gönderdiler. Çünkü artık başkente kadar yaklaşan Balkan devletleri tehlike oluşturuyordu. Mustafa Kemal Balkanlardaki topraklarımızı kurtarabilmek için Gelibolu Yarımadası üzerinde bir üs kurdu. Gelibolu Yarımadası Çanakkale'de arkadaşlar. Bakın buraya dikkat edin. İkinci Balkan Savaşı sırasında Mustafa Kemal Edirne'yi, Tekirdağ'ı, Kırklareli'ni geri aldı. Şimdi burada belirtmemiz gereken olay ise şu. Birinci Balkan Savaşı Yunanistan'ın, Bulgaristan'ın, Sırbistan'ın, Karadağ'ın Osmanlı'ya karşı savaşmasıydı. Fakat İkinci Balkan Savaşı Bulgaristan'a karşı yapıldı. Neden Bulgaristan'a karşı yapıldı? Çünkü Bulgaristan diğer devletlere göre daha fazla toprak almıştı. Bulgaristan'a karşı Yunanistan, Sırbistan, Karadağ ve Romanya vardı. Evet, Birinci Balkan Savaşı'nda olmayıp İkinci Balkan Savaşı'nda yer alan devlet Romanya. Romanya Osmanlı'ya karşı savaşmamıştı fakat Bulgaristan'a karşı savaşa katıldı. Bu sırada Mustafa Kemal Balkan devletlerinin kendi arasındaki bu savaşı üzerine karışıklıktan faydalanarak Edirne'yi, Tekirdağ'ı, Kırklareli'ni, Dimetoka'yı geri aldı. Fakat burada dikkat etmemiz gereken en önemli konu ise Gelibolu'daki göreviydi. Gelibolu Yarımadası'nı, Çanakkale'yi Mustafa Kemal Balkan Savaşları sırasında tanımıştı. İlerleyen zamanlarda Çanakkale Savaşı yaşandığında biz bütün dünyaya örnek olan, Mustafa Kemal'i bütün dünyaya tanıtan bir zafer elde edeceğiz. Bu zaferin temel sebeplerinden bir tanesi de Mustafa Kemal'in Çanakkale'yi Balkan Savaşları sırasında çok iyi biliyor olmasıydı. Öğrenmiş olmasıydı.
Evet, bir sonraki görevi Balkan Savaşları'ndan sonra Sofya Askeri Ateşe Militerliği. Sofya'ya gönderildi büyükelçi olarak. Buradaki görevini yaparken Balkanlarda kalan Türklerin haklarını korumaya çalıştı. Aynı zamanda Avrupalı devlet adamlarıyla bir aradaydı. Diplomasiyi ve demokrasiyi burada gördü, burada öğrendi. Nasıl bir devlet adamı olunur? Bunların hepsini Sofya Askeri Ateşe Militerliği görevi sırasında öğrendi. Ve kendisine yarbay rütbesi verildi. Kendisi Sofya'da görevdeyken Birinci Dünya Savaşı başladı. 1914-1918 yılları arasında. 1914 ve 18 yılları arasındayken Mustafa Kemal 1915 yılında Çanakkale cephesine çağrıldı. Çanakkale Savaşları iki tanedir arkadaşlar. Bir, deniz savaşları, iki, kara savaşları. Ve Mustafa Kemal Çanakkale Savaşı'nın, Çanakkale cephesinin kara savaşlarında yer almıştır. Kara savaşlarına çağrıldığında kendisi 19. Tümen Komutanlığı'na atandı. Burada Arıburnu, Conkbayırı, Anafartalar'da önemli başarılar kazandı. Bu sebeple kendisine Anafartalar Kahramanı unvanı verildi. Çanakkale'de kazandığı bu başarı yurtta ve dünyada tanınmasını sağladı. Kendisine burada albay rütbesi verildi. Hatta burada söylediği söz tarihe geçti. Neydi bu söz? Ben size taarruzu emretmiyorum. Ben size ölmeyi emrediyorum demişti. Bu söz Mustafa Kemal'in vatanseverliğini, liderliğini ve askeri dehasını gösterir. Askerin kurşunu bitmişti. Asker geri çekiliyordu. Kurşununuz yoksa süngünüz de mi yok diye sormuştu onlara. Çanakkale'deki görevi bittikten sonra ki Birinci Dünya Savaşı'nda katıldığı ilk cephedir. Bakın, Osmanlı'nın açtığı ilk cephedir demiyorum. Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda katıldığı ilk cephe Çanakkale cephesidir. Akabinde Kafkas cephesine geçti. Kafkas cephesine geçtiğinde Ruslar bu bölgede Muş ve Bitlis bölgesini bizden almıştı. Bu aradaki bağlantıyı daha sonra kuracağım. Zaten biz Çanakkale cephesini kazandığımız için Çarlık Rusya yıkılacak, yerine Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği kurulacaktı. Tabi bunların da etkisiyle Mustafa Kemal Kafkas cephesine geçtiğinde 16. Kolordu Komutanlığı'na atandı.
Burada Ruslardan Muş ve Bitlis'i geri aldı. Bu durum Mustafa Kemal'in sabırlı ve disiplinli olmasıyla alakalıydı. Onun sabırlı ve disiplinli kişilik özelliğini bize gösterir. Burada kendisine Tuğgeneral rütbesi verildi. Kafkas cephesindeki görevi bittikten sonra kendisi Suriye cephesine geçti. Suriye cephesinde 7. Ordu Komutanlığı'na atandı. Burada Tümgeneral rütbesini aldı. Suriye cephesindeyken Alman komutan tehlike bölgesinde, ateş edilen bölgede, yani daha çok ölümcül olan bölgede Türk askerlerini kullanırken arka planda tehlikenin daha az olduğu bölgelerde Alman askerlerini kullanıyordu. Evet, burada şimdi yeni bir detaya girmemiz gerekiyor. Biz Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlarla müttefiktik. Doğal olarak Alman komutan bizim tarafımızdaydı. Suriye cephesindeki savaş sırasında Alman komutanın bu tutumu Mustafa Kemal'i sinirlendirdi. Mustafa Kemal neden sinirlenmişti bu duruma? Millet sevgisi ön plana çıkmıştı. Çünkü Türk milliyetçiliği, Türklerin daha çok öldürülecek bölgede, ölümcül bölgede görevlendirilmesi Mustafa Kemal'in canını sıkmıştı. Bu duruma karşı Alman komutanla tartışmış, ondan emir almayı kabul etmeyerek, bu da bağımsızlık kişilik özelliğini gösterir, emir almayı kabul etmeyerek Suriye cephesini terk etmişti. Daha sonradan 1918 yılına gelindiğinde artık savaşın son süreçlerinde kendisi Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na getirilerek Suriye cephesine geri gönderildi. Kendisi Suriye cephesine geri döndüğünde, Yıldırım Orduları Grup Komutanı olarak geri döndüğünde Mondros Ateşkes Anlaşması imzalanmış ve buradaki görevi, Birinci Dünya Savaşı'ndaki görevi son bulmuştu. Bir süre sonra Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı işgale uğramış, Osmanlı'nın işgalinden sonra ise Kurtuluş Savaşı'nda Türk milletine liderlik etmişti. Bu durum Mustafa Kemal'in birleştirici ve bütünleştirici kişilik özelliğini gösterir. Kurtuluş Savaşı'nda başkomutan olarak görev yapmıştı ve Batı cephesinde yer alan Sakarya Meydan Muharebesi ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde görev yapmış. Anadolu'nun ve Türklerin işgalini ortadan kaldırmış, bağımsızlığımızı elde ederek yeni devletin kurulmasına adımlar atmıştı. Birinci ünitemiz burada Mustafa Kemal'in askeri hayatıyla beraber sona eriyor. İkinci ünitede görüşmek üzere arkadaşlar.